Patlıcanı, biberi, tavuğu, karpuzu yiyeceğiz. Dünyadaki en büyük sorun gıda olacak yani bu enerji yüzünden.
Gıda ve suyun bu kadar kıt olduğu bir dönemde bu kadar çevremizin mahvedilmesine razı değiliz.
Yani siz bunu onayladığınız an siz de bu suça ortak olacaksınız. Başka bir sistem yok yani burada. Anlatıldığı gibi dönmüyor. Transmarka sistemi var. Aynen bu sistemde dönüyor. MTN'nin ve yukarıdaki şirketin sistemi tamamen çaya boşaltma sistemi. Gidin bakın çaya.
Köylere sondajlar nerede?
Göreceksiniz yani.
Çayda hepsi.
6.30-7 arasında her akşam buhar zaten belli oluyor orada. Yerini tespit edebilirsiniz. Bizim orada oturmanıza gerek yok.
Çaya basılıyor, çay suyunu içiyor sondajlar.
Yani dikkatine getirelim. Yani şimdi biz banlama aşamasındaki faaliyetleri öncelikle biz
Yüksek sesle konuşur musunuz? Duyamıyoruz.
Yani bununla ilgili olarak destekleriniz olduğu zaman yani görüntüleri alıp il müdürlüğüne yani şikayetler olabilirsiniz.
Ya iletiyoruz, iletmekte sorun yok.
Kime şikayet edeceksin? Hadi senin söyleyeyim, kime şikayet edeceksin? Kadıyı kaymakam mı şikayet edeceksin?
İletiyoruz da çözüm bulamıyoruz.
Beşer sistemi kullanılmıyor kuyularda. Anlatmak istediğimiz o. Basılsa geri çevreye hiçbir zarar olmaz. Bunlar maliyeti düşürmek için havaya ve suya karıştırmak daha basitine geliyor.
Zaman zaman
Mert Bey, Mert Bey, günde ne kadar çekiyorsunuz siz kuyulardan? Kaç metreküp su çekiyorsunuz?
800 metre su çekiyoruz, 800 metreküp saatte.
800 metreküp. Abi 800 metreküp yani normalde eğer geri basılmıyorsa bunu görmemiz lazım inşallah.
Saatte 800.
Saatte 8 metre
Geri basılıyor.
saatte 24'e düşüreceğiz.
geri mi basılıyor?
Nereye gidiyor bu su?
Enjeksiyon kuyuları tamamen boş boş.
Beyefendi, bakın şu anda bak diyor şu anda kullanılan
Şu anda hiçbirinin bağlantısı yok.
Yani lütfen gidip bakabilir miyiz yani?
su 800 metreküp kullanıldığından bahsediyor yani şu anda.
Yani kuyuların başına kontrol mü ettiniz? Nereden biliyorsunuz? Yani
Çalıştım diyor beyefendi.
Şikayet olursa Savaş Bey.
nereden çalışıyor?
Beyefendi ki
Akşam üzeri çaya salınmıyor mu sular?
Efendim bak yanlışlara doğru deme.
Ne zaman çalışıyor ya? Bana yanlış şey vermeyin ya.
Bir saniye. Şimdi
Kayalara bakın.
Doğruları söyleyin.
bizim burada şeyimiz var, sulama.
Şikayetlerinizi söyleyin. Başımızın üstünde ama olmayan şeyleri söylemeyin.
Su geldi bize, baraj geldi. Şimdi diyor ki buradan kanal geçiyor.
Hayır, orada giremiyoruz.
Boru geçiyor. Kaç senesi oldu?
Oradan çaya basılan su yok.
Durun beyefendi, durun bir dakika.
Bir dakika.
Şimdi Alaaddin Bey.
Olur mu öyle şey ya?
Transmarka sistemine gidip bakın.
Şimdi diyor ki adam su birliğine geldiğini
Nasıl sistem?
Ya
Sizinkine bakın.
şey vermedi.
öyle saçmalık olur mu ya?
Ha, konu değil de size bir şey anlatacağım.
Günde aşağı yukarı bilmem kaç bin ton su devreye salınacak ha?
Su birliğine diyor şey vermedi, beyan diyor.
Böyle bir şey olur mu ya?
100 lira diyor günlük, 200 lira misal getiriyor.
zaman zaman. Her gün demiyorum. Zaman zaman.
Ama şimdi boru geçmiş buradan, müteahhit yapmış gitmiş kötü boruyu buraya savunma yapmış. Denetim yapılmış. Şimdi benim tarla domates ekmişim 5 dönüm. Orta yerden patlamış. Domatesim kırmızı kızar anda komple gitmiş. Komple gidip domatesimi hiç savunmam yok benim. 1 milyon alamıyorum. 150 milyon sandık, 4000 sandık domates yapacak 600 milyon alacağım ben çoluğumu çocuğumun rızkını yiyor. Böyle 1 milyon alamasın diyor ya, 1 milyon. Ben buna 100 milyon, 100 milyar şey yapmışım. Masraf yapmışım. Kızarma döneminde komple gitti diyor. Müdür diyor bunu, su birliği müdürü.
Kim hangisi diyor onu? Hangi kim diyor?
Hepsi diyor.
Kim hangisi diyor?
Su birliğindeki müdür.
Teyze sizle alakalı değil.
Hayır, bizimle alakalı değil yani, konuyla alakalı değil, onun için diyorum.
Ama şimdi ya hepsi aynı Savaş Bey. Şimdi burada %100 şey var diyorlar. Sit alanı. Adam geliyor oraya bir 10 dönüm şey yapıyor misal. Bir adam çoluğumla çocuğumla ben girmem ev yapamıyorum.
Adam ev yapamıyor ya.
Yoldan alt tarafı %100 sit alanı diyorlar. Hiçbir şey yok.
Ya şimdi burada köylülerden
Yanlışlara doğru demeyelim. Doğrulara doğru diyelim, yanlışlara yanlış diyelim.
şöyle. Burada köylülerden bir tane zarar gören bir köylü varsa çıksın desin ki neyini zarar gördü hanımefendi buna?
Evet. Ne diyorum, geçen yıl keçilerden verim alamadım.
Hanımefendi santralin yanında yüzlerce keçi var.
Dinlemesin. Zeytin nereden vuruyordu? Zeytin nereden vuruyordu?
Bir tanesine bir şey olmuyor da sizin Gülpınar'da keçinize nasıl
Söyle zeytin nereden vuruyordu?
Allah Allah.
oluyor?
Zeytin nereden vuruyordu?
Ya köylüler burada konuşmuyor, siz konuşuyorsunuz.
Sizden. Beyefendi.
Ben sana söyleyeyim.
Beyefendi.
Evet, ne diyor?
Olabilir.
Şu abi?
Yalnız söylemiyorum.
Ne diyor?
Sizden aramızda tartışmayalım.
Mustafa mı?
Rica ederim.
Abi tamam da ovada zeytin ağaçlarından vuruyor. Orada konuşuyorsa ya. Zeytin ağacından vuruyor o adam. Zeytin ağaçlarından vuruyor. Zeytin ağaçlarından vuruyor abi.
Zehir saçıyor, zehir.
Zeytin ağaçlarından için vuruyor. Hayır abi. Hayır, senin zararın olmayabilir.
Ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor ya.
Sana zarar olmayabilir abi.
Beyefendi.
Zeytin ağaçlarından vuruyor abi burada. Ha? Abi zeytin ağaçlarından için vuruyor.
Yanlış şey yapıyor.
Zeytin ağaçlarından için vuruyor abi. Ha? Zeytin ağacı için vuruyor. Sen menfaatlanırsın demek ki. Menfaatin var senin demek ki. Ha, konuşuyorsun ya. Aman Allah'ım.
Şuna bak ya.
Yok.
Hayır abi. Sorabilirsin. Bütün köylülerin suyu çayda, sondajlar çay içinde.
Bu adam köylü değil mi?
200 metre, 300 metre olabilir. Bir şey diyemem ben kaç metre olduğunu. Ama bütün köylüler sondajlar bütün şeyler çay içine bakıyorlar.
Zeytin ağaçları niçin vuruyormuş madem? Demek o iyi faydalanıyor için zarar şeyleri.
Çayın zaten.
Faydalanıyor demek ki. Ben faydalanmadım.
Milletin içinde karışıyor.
Ağaçlar niçin vuruyormuş?
Bizim köylerimizde şu an bütün kanser hastası çoğaldı.
Zeytin ağaçları. Kanserinden faydalanıyor işte. Konuşuyor, devam kendi kendine konuşuyor. Kendi faydalanıyor demek ki.
Ya ki Ece'ye çalışkan bütün köylerin sondajları çayın içinde.
Fayda, ben yemedim şeyi, yemedim derim. Böyle haksızlık olmaz işin içinde. Ağaçın günden sonra gel bakalım, sana gel salmayın amına.
Çoğu köyün çayın içinde sondajlar.
Ortam nasıl? Ha.
Kalacağız bunları.
Baksınlar.
Ha, konuşun.
Her gün
Ovaya konuşuyor, ovaya da görün bakalım, ovaya vurup mu ağaçta vurup değil mi?
Çay kenarlarında
Evet, ben konuşuyor ya.
Zengin para kazanıyor.
Onu tam para kazanıyor, menfaati bağlı.
çay kenarlarında sular çaya basılıyor.
Konuşuyor, kızmaz para kazanıyor.
Su kaynakları köylerin çay kenarlarında sondajlar var.
Ha, cam kullanıyor, cam veriyor.
Oğul oyunda.
Çayın kenarlarında oldu.
Oldu sondajlar içme suyu bütün köyler bunlarla
Ha. O adam bunların kaç dönümlerini kullanıyor orada.
su çekiyor abi.
Yoncasını ekin, ekini ekin, bilmem neyini ekin.
Un çekiyor, basıyor, çaya basman malzemeleri karışıyor.
Hayır konuşmam.
Gel burada anlat, duymuyorlar.
Bizim köylerimizde şu an çoğu köyümüzde kanser hastası var.
Öyle şey olmaz. Ben Naldokan dedim, işin gerçeğini söyleyeyim. O adam faydalanıyor, o adamdan faydalanıyor için oluyormuş.
Eskiden yoktu.
Evet ha, faydalanıyor.
Benim köyümde var ya.
Yerini kullanıyor, bilmem neyini kullanıyor.
Köyümde adam
Yoncasını ekin, şeyini ekin. Hayır öyle şey olmaz.
ama arazimiz burada. Burada
Ha.
Bir dönüm yer 5 milyar icar orada, 5 milyar tutun bir dönüm yere. Uca batır yere. 5 milyar tutun, 5 milyara.
Ya adam iyi diyor bana. Ama
Şansına baktığını düşünüyor.
Böyle şey olmaz.
Şansı yemeğini yiyor. Şansına baktığını
Gene madem ben oraya caba yer eken madem. Versin caba yerden ben de ondan bir yola faydalanırım diye.
Şansına baktığını düşünüyor.
Böyle bir şey olmaz.
Adam gidiyor savaşta iki tane yemek yiyor, iki balık yiyor, ondan sonra konuşuyor.
Savaşı bir bitirelim ya.
Bir tane şansına bakıyor.
He. Böyle şey olmaz abi.
Bakın bu bölgede şu anda dışarı çıksanız yine göreceksiniz.
Siz zenginler taraftasınız. Fakirin tarafı değilsiniz.
Devamlı Poyraz
Bir balık yiyor, bırak içiyor, savaş bey'i gidiyor.
Ya.
Gülpınar Köyü ve Ovası Tuzla Ovası'ndan daha büyük zarar görüyor. Niye? Çünkü devamlı rüzgar estiği için onların bacalarından çıkan rüzgar devamlı bizde. Benim evim şu anda oturduğum 13 senedir oturduğum evim buraya 4 kilometre. Hemen köyün girişinde.
Bunu oturalım yani. Şeyde meteorolojik verilerle şeylere dikkat.
Ve Gülpınar Köyü'nün içme suyu da hemen köyün çıkışındaki kuyunun, köprünün yan tarafındadır.
Çayın kenarında.
70 metreden mi, 50 metreden mi ne oradan emdirilip köye çeşmede olarak veriyor.
Ve çeşme suyu içilemiyor.
Kesinlikle içemiyoruz.
Evlerdeki çeşmelerden su içemiyor.
13,5 lira oldu Beycis'te içme suyunun fiyatı. Bir düşünün bizim masrafımızı.
O buhar ne için salınıyormuş yani bu şirketin bir şeyi.
Elektrikler kesildiğinde salınıyor.
Her akşam bu buhar ne için salınıyormuş yani. Beyefendi onu da bir açıklasın.
Bir açıklayalım.
Kim varsa
Elektrikler kesildiğinde salınıyor dedi.
Şey,
Sürekli salınıyor.
Şöyle acil durumlar için bir tane deşarj bacası var. Bu ne işe yarar? Su buharı dışarı çıkar.
Her akşam
Vanalar kapanır. Su havuzda bekletilir. Elektrik geri geldiğinde su pompalar vasıtasıyla reenjeksiyon kuyularına geri basılır.
bypass havuzunuz var mı peki?
Evet.
Bypass havuzu.
Kükürt olmuyor mu şeyin içinde buharın?
Ha. O şeyleri ondan sonra peki o oraya basılıyor.
Buharın içerisinde eser miktarda kükürt var.
Ha.
Ve o da kükürt yağmuru olarak
Tekrar ondan sonra tekrar reenjeksiyona gidiyor.
Peki evet. Kükürt yağmuruna sebebiyet verebilecek kadar havada doygunluk yarattığından hangi bilimsel
Kesinlikle bir şeyler o havuzda şey sanki görünüyordu yani.
bir tane olduğunda belki tamam.
gerçeklik?
Ama beş tane.
Bakın şunu soruyorum.
Her akşam
Mevcut her akşam elektrik kesiliyor diye bir konu yok.
Yok tamam.
her akşam salınıyor.
Yok. Gidersin akşam bakarsın.
Abicim ben sana şimdi her gün ovadan her akşam saat 7.30-8 arasında köyüme giden biriyim.
Tamam, her akşam bekleyelim o zaman sana.
Evet, her akşam bekleyelim.
Gel bizim oraya, her akşam bekleyelim.
Ben
Ben şunu soruyorum.
Bekleyip ne yapacaksın?
çok su yapıyor zaten yani. Ovanın komple herkes şey yapıyor zaten.
Salındığı söylenen kükürt havada doygunluğa ulaşıp asit yağmuruna sebebiyet verdiği hangi bilimsel gerçeklikle bu lokasyon özelinde iddia ediliyor?
Sen bana zarar vermediğini ispatla, ben de sana nasıl zarar verdiğini ispatlayacağım.
Aydın mı? Bakınız şuna benzer.
Hanımefendi.
Ben sizi öncelikle hırsızlıkla suçlarım. Sonrasında sen masumiyetimi ispat etmekle mükellefsin. Öyle bir şey yok.
Ama ben diyorum ki
İthamda bulunurken ispatınızla ithamda bulunmalısınız.
buradan çıkan her türlü buharda kükürt vardır. Buradan çıkan her türlü buharda kükürt vardır. Ve kükürt zamanla hidrojen sülfüre dönüşerek yağmurlarla doğaya zarar verir. Az da olsa verir, çok da olsa verir. Kükürt çıkan bir bacada doğaya zarar olmadığını hiç kimse ispatlayamaz, yok böyle bir şey.
Biz yiyemeyiz öyle bu. Şansını
Hanımefendi şöyle bir şey, yani siz temin ederim ki burayı yani şeylerle normal bir laboratuvar, bakın bakanlıktan yetki alınmış bir laboratuvara değil.
Evet. Tarlayı bekliyor. Incir tarlası.
Bizzat TÜBİTAK
Ya TÜBİTAK ne olduğunu biliyorum.
ölçümünü yap.
Oraya hiç girmeyelim.
Ya şimdi ona güvenmeyeceğiz, buna güvenmeyeceğiz. Peki biz kime güveneceğiz yani?
TÜBİTAK bir özel kurumdur. Benim oğlum orada 5 yıl yarışmacı olarak, bilim insanı olarak çalıştı. Ne olduğunu çok iyi biliyorum. O yaramı deşmeyin. Ne olur o yaramı deşmeyin. İmam eriğine papaz eriği, papaz eriğini imam eriği olarak bize yutturup ödül aldığımız bir kurum.
Bir şey diyeceğim. Bakın burada 30 kişi konuştu.
Buyurun. Evet.
Bir tane beyefendi hariç, o da hemen çıktı. Çünkü
Evet.
Evet çıktı.
söyleyecek bir şey yok.
Bir şey yaramam.
Ben onun nasıl bir çıkar ilişkisi içerisinde olduğunu bilemem.
Yaramam. Şansını olmuyor. Ha.
Ya hanımefendi bakın insanları
Hiçbir şey olmayabilir. Hayır, bir saniye.
Abi benim çıkarım olmadan merhaba diyemem abi.
Hiçbir şey de olmayabilir.
Sana bunu söyleyeyim abi.
Çıkar ilişkisi.
Çıkarım var sana söyleyeyim. Hayır çıkarım var menfaatim var. Sana merhaba derim.
ya yapmayın ya, yapmayın
Çıkarım olmadan neresin demem abi. Hayır abi.
Tamam, tutun ki beyefendi,
Hayır abi.
yapmayın ya.
tutun ki yok hiçbir şey.
Ben 30 sene insanlarla başım. Hayır abi.
Biz burada bakın bu toplantıyı gerçekleştirmek sadece olumsuz şeyleri değil.
Hayır. Çıkarı var abi. Çıkar var. Hayır abi. Çıkar var. Burada. Ha. Ben başka bir şey demiyorum.
Olumlu bir şey varsa onu da konuşmamız lazım yani.
Hayır abi. Ha.
Biz sadece
Hepsi
Çıkar var abi. Menfaat var.
ama şimdi biri aykırı bir şey söyledi diye onu itham etmek doğru değil yani.
Onun yanı yok. Hayır tamam, geçelim onu.
Öyle bir şey olmaz abi.
Yani bu şeyler evet.
Hiçbir şey olmayabilir. Ben sözümü de geri aldım. O önemli değil. Sonuçta burada sırf konuşan insanların halk şeyine baktığınızda, eleştirilerine baktığınızda siz bu toplantıyı bizim görüşlerimizi öğrenmek için yapmadınız mı?
Evet. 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 Kesinlikle. Tabii ki bunun için buradayız.
Peki buradaki hava nedir?
Evet. Evet.
Bir bakın. Buradaki insanlar, bu toplantıyı ciddiye alıp buraya gelmiş insanlar bu projeyle ilgili eleştirilerini size aktarıyorlar.
Evet. Tamam. Evet. Evet. Evet.
Neden istemediklerini aktarıyorlar.
Bakın bununla ilgili olarak hem notlarımızı aldık hem de kamera kayıtları var.
Biz
Bununla ilgili olarak. Ya ben izin verin ben süreci anlatayım ben size.
projenin şurası düzeltilsin, projenin şurası revize edilsin demiyoruz.
Evet.
Biz yeni bir JES santrali istemiyoruz. Çünkü bizim bölgemiz yeterince sömürülüyor, sularımız tüketiliyor, havamız kirletiliyor. Her şeyi bıraktık yani tarım arazilerimizi sürekli sondaj borularının geçişi nedeniyle tarım arazileri ölüyor. Yahu 10 metrekare, 10 metrekare dönümlerden bahsetmiyorum. Artık çok önemli. Biz köyümüzde tarım yapılmasını istiyoruz.
Biz köyümüzde, köyümüzün etrafında tarım arazileri olsun istiyoruz. JES'ler olsun istemiyoruz. Zaten yeterince var. Yani bu 4 tane JES zaten bizim kaynaklarımızı olabildiğince sömürüyor. Ve ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Onları yapan elektrik firmalarının para kazanmasına yarıyor. En son Türkiye'nin elektrik üretim değerlerine lütfen bakar mısınız? Fazlamız var, fazlamız. Eksiğimiz yok. Yani bu ülkede enerji fazlası var ve hala bir JES kurulmak isteniyor. Neden? Ve 30 yıl boyunca bütün kaynaklarımızı sömürecekler. 30 yıl sonra bitecek bu iş ya. Yani 30 yıl burayı mahvedecekler, gidecekler. Biz de bunda kamu yararı arayacağız, öyle mi? Bizim açımızdan bir kamu yararı yok. Kimin açısından var? Şirket açısından var. Tabii haklı, para kazanacak. Ama kamu yararı dediğimiz şey herkesin yararına olan. Bizim yararımıza burada hiçbir şey yok. Bir jeotermal santral etrafımızda şu anda 4 tane var. Hangisi herhangi bir şekilde köylerin ısınması için üretiminin çok küçük bir kısmını veriyor? Hangisi? Vermez.
Veremez.
Niye versin? Kar maksimizasyonu, para kazanacak çünkü.
Veremez. Veremez.
Vermez tabii ki.
İstese de veremez. Bakın vermez değil, veremez.
Niye? Beyefendi niye diyorlar? Önemli değil.
Tamam da abi.
Mesele şunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın Kamu yararı yok burada.
Ben Tuzla'lıyım. Şu an Tuzla'da bunu isteyen yoktur ya.
Şirket yararı
Ya zaten
Bir tane iki tane vardır. O da nasıldır biliyor musun? İnan ki
İsim verin hadi bakalım, çömer var ya. Bir tek isim verin hadi bakalım, cevap verin.
Örneğin santralın Tarlayı kullanıyordum, bunu kullanıyordum, bunu kullanıyordum.
Faydalanmıyor buradan.
Menfaati vardır. Bu santral tamam zararı yok bana der.
Zararını bilmiyordur.
Yok bilir abla. Abla bilmediği diye bir şey var mı? Bilmediği diye bir şey var. Faydalanıyor. Menfaati var.
Şansına bağlı.
Aa. Herkes biliyor.
O ovanın içindeki o santral zamanında hata yani. Büyük bir hata, o ovada bu santralin kalkması lazım. Ova abi orası ya. Tarla ya.
Eskisi bile kalkması lazım.
Beyefendi zaten ısınmak için gelip bir ölçümler yaptılar. Tabii bizim köye kadar geldiler. Su vereceğiz, kalorifer Sonra bir hesaplandı.
Ha, ilk başta
Konulan petekler 2 yıl içinde içi o buhardaki madensel maddelerle tıkanca değiştirmek gerekeceği tespit edildi. Bu projeden vazgeçildi. Çünkü petekleri değiştirme maliyeti 2 yıl ısınma maliyetinin çok üstünde. O projeden vazgeçildi. Geldiler, ölçtüler, benim bahçemden geçiyordu hatta.
Değil de yani bunu bizim köyümüzde isteyen bir kişi bilmiyorum. İstersen çağıralım köylüyü, desin ki ben bu santrali
Referandum yapmıyoruz beyefendi. Burada biz referandum yapmıyoruz yani.
Tamam da yani istemiyor.
Yapın referandum yapın.
İstenmiyor.
Şu anda biz bir bilgiyi de siz köylülerimiz için ben söyleyeyim. Gülpınar Sürdürülebilir Yaşam Derneği olarak bu ÇED proje dosyası haricinde bir şeyden bahsediyorum. Bir de yeni sondajlar için başvurdu firma. Biz onun için de dava açtık. Bilirkişi keşfini bekliyoruz. Bilginiz olsun. Bu sadece yeni bir santral değil. Bu ayrı, ayrı. Bir de bunun dışında yeni sondaj sahaları, sondaj açmak için de başvurdular. ÇED gerekli değildir. Hemen aldılar. Biz onun için de itiraz davamızı açtık. Bilirkişi keşfini bekliyoruz. Bu bilgiyi de aktarmak istedim size. Yani köylülerimizle birlikte hareket etmek istiyoruz ama biz yalnız kalıyoruz.
Sağ ol abla, Allah razı olsun. Evet, doğru söylüyorsun. Evet.
Biz dernek olarak yaşıyoruz. Sizler yanımızda durmuyorsunuz. Keşke dursanız.
Evet.
Birlikte yapsak.
Santral Tuzla'da.
Evet. Sağ ol abla, Allah razı olsun.
Baştan sona
Siz nerelisiniz beyefendi?
Buralıyım, Tuzla'lıyım.
Tuzla'lıyım.
Baştan sona kimyasal başlıyor yani iş. Kimyasal olmadan hiçbir alanı yok yani bu sistemde. Kuyusundan başlar, ilk sondajından bütün kimyasallar yapılır oradaki kullanılan çamurlar, sular üretime kadar. Üretimde de aynı şekilde kimyasalla devam eder sistem. Tamamen hiçbir doğal bir şey yok yani.
Çalıştı orada, çalıştı evet.
Bize ne kullanıyor siz söyleyin bize.
Ya bin bir kimyasal çeşit kullanılıyor
Çalıştı, kaç sene çalıştı?
Ama çalışmışsınız orada yani.
yani. Çalıştım da
Kaç sene çalıştı? Evet.
Söyleyin beyefendi, söyleyin bize ya.
sana keşke dosyasını getireydim. Yani orada kullanılan bidonu bile hiçbir yerde kullanamazsın. Orada kullanılan bidon var ya.
Kimyasal reaksiyonları hızlandırmak için kimyasal kullanmak zorunda, yoksa çevreye zarar verir.
O bidonu bile
Sondajlarda evet, benzoit falan şey kullanılmıyor, bir şey kullanılmıyor onda yani onun böyle bir şey.
Ama bak ben size bir soru sordum. 30 yıl sonra, 30 yıl sonra siz jeneratörden birinizi de alıp giderken ne bırakacaksınız bize?
Hepsinin o şeylerde
Ya da şöyle, beyefendi şirketler taahhüt verebilir mi bütün Tuzla köylülerine? Bizim santralımızın yan etkileri nedeniyle kanser olacak herkesin zararını karşılamaya, tazminat vermeye razıyız diye.
Hadi bakalım.
Şaka gibi değil mi? Şaka gibi geliyor değil mi?
Hadi tazminat hadi.
Ama maalesef gerçek bu olacak.
Hadi bakalım.
Beyefendi şu kuyular işte denir gene işte baraja işte su salındı. 4 gecede domates su oldu. Su 4 gece. İşte halka sorabilirsin.
Abi bak sabah az önce şapkalı çoban var ya çoban. Anlattı bu adam burada hayvan gidiyor devamlı gece sabaha kadar. Sabah saatlerinde birkaç sefer gelip bir oranın şeyini kokusunu havasını gör.
Yo.
Yani sabah saatlerinde bir o
Gece 2'den sonra 6'ya kadar çok ağır bir sülfür kokusunu ben alıyorum.
Burada. Sabah saatlerinde böyle bir gel buranın bir havasını kokusunu dumanını gör.
Evet. Biz köyün girişinde olduğumuz için
Gör bir sabah saatlerinde gel gör. Birkaç sabah gel erken saatlerde gör.
Ovanın şeyini, havasını.
Kimyasalla başlıyor, kimyasalla biten bir süreçtir yani bu işler.
Pardon, bir şey söyleyebilir miyim? Türkiye enerjiye ihtiyaç duyabilir. Ama enerji için seçenek çok. Rüzgar gülleri olabilir.
Güneş enerjisi olabilir.
Güneş olabilir. Şu Çanakkale Türkiye'nin %80'i güneş görüyor zaten. Enerji ihtiyacını karşılayamaz mı?
Beyefendi, bakın yani ben şimdi zorla konuştum yani ister istemez. Bazı şeyleri bakın koruma kullanma dengesi içerisinde yapmak lazım. Yani tamam yani bir kimse bazı şeyleri kendi arka bahçesinde istemediği de bir gerçek. Ama bazı şeylerin de olması lazım. Ama dediğim gibi yani koruma kullanma dengesi gözeterek yapmak lazım bazı şeyleri. Yani bu o da olmasın, o da olmasın, o da olmasın.
İyi de bir şey söyleyeceğim. Şimdi o insanların, bu arkadaşlar kendileri burada çalışıyorlar.
Bak bunun özelinde söylemiyorum bak.
Eyvallah. Ben hayır hepsi için söylüyorum.
Bunun özelinde söylemiyorum yani.
Bu insanlar çalışıyorlar, para kazanıyorlar. Ona diyecek bir şey yok. Ama burada yaşamıyorlar. Biz burada yaşıyoruz. Siz şimdi diyorsunuz bunların böyle dengesi olması gerekiyor diye. Denge ne olacak? Onlar dengede değil ki. Bu insanlar da bugün burada çalışıyorlar. Yarın öbür gün başka yerde gencecik insanlar giderler başka yerde çalışır.
Emekli olacak, gidecek başka memlekete hayatını yaşayacak.
Burada bu yaşayan insanlar ne olacak?
Ama burada köylü insan ne yapacak?
Siz şimdi dengeden bahsediyorsunuz. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Köylü ne yapacak?
Çanakkale'de. Ben burada yaşıyorum. O zaman denge nerede kaldı? Ben size elektrik alasınız diye rahat rahat. Ben niye burada zor duruma düşeyim? Niye sağlığımı vereyim?
Benim söylediğimden siz bunu mu anlamadınız?
Sizin söylediğiniz denge buydu. Birileri fedakarlık edeceğe geliyordu konu.
Bakın bunun özelinde söylemedim ben.
Bunun özelinde değil, bütün her şey için söylüyorsunuz.
Yani şu an
Sonuçta bir yerde bir şey yapılması lazım, birilerinin fedakarlık yapması lazım diyorsunuz.
Biz bazı şeyler yapılırken yani
O fedakarlığı bu insanlar yapıyor, biz yapıyoruz. Bunlar yapmıyor ki.
bilimsel metodlarla yani mevzuatın öngördüğü koşullarla yapılması gerekiyor.
Hocam mevzuat diyorsan o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Biraz daha önce açtığımız davada Danıştay'a kadar kazandık. Kazandığımız davada Danıştay...
Niye kazandığınızı ben söyleyeyim mi?
Bir dakika, bir dakika ben bir anlatayım.
Bakın demin de söyledim.
Danıştay'a kadar kazandık. Kazandığımız davanın yürütmeyi durdurma vesaire. Bu MTN'den bahsetmiyorum. Transmark'tan bahsediyorum. Kazandığımız dava ile ilgili yürütmeyi durdurmanın uygulanması için kolluk kuvvetlerine başvurduk. Hayır dediler, gidin Cumhuriyet Savcılığına başvurun. Cumhuriyet Savcılığına gittik, başvurduk. Ya elimizde Danıştay'dan karar vardı. Yürütmeyi durdurma var. Bu yürütmeyi durdurmayı kim uygulayacak? Ben mi uygulayacağım? Jandarmaya da savcılık uygulayacak. Savcılık bize kime yönlendirdi? Size. İzin aldığımız bu insanların, daha doğrusu sizlerin diye tenzih ediyorum, diğer izin alınan insanlara size yönlendirdi.
Çevre Şehircilik Biz zaten sizi dava etmişiz, sizi size yönlendiriyor.
Çevre Şehircilik Bakanlığı'na yönlendirdi. Biz zaten sizi dava etmişiz. Yani burada kanun uygulanmıyor ki.
Neyine güveneceğiz?
Neye güveneceğiz? Siz şimdi konuşuyorsunuz. Haklısınız. Şeyde ne derler? Kanunlarda, hukukta bunun yeri var. Ama bu uygulanmıyor ki. Hiçbir şey olmuyor. Ya laf olsun diye var. Ben burada jandarmaya söylüyorum. Ama burada bir suç işleniyor. Durdurman lazım diyorum. Adam bana ne diyor? Ona da bir şey diyemiyorum. Kaymakamlığa gidiyorsun. Kaymakamlık diyor savcılığa git. Savcılığa gidiyorsun. Savcılıkta çevre şehircilik senin muhatabın diyor. Şaka mı bu ya? Yani ben kiminle o zaman şey yapacağım?
Çıkmaz bir yola sürüklenip gidiyor yani.
Ya orada hani bu konunun dışında ama yine yok biliyorum, hani az çok içerisinde bulunuyorum.
Sizle değil, siz değilsiniz.
Mesleğim gereği değil, bir şeyi açıklayayım diye girdim. Burada zaten yürütmeyi durdurma kararı idare mahkemesi tarafından verildikten sonra Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı içerisinde ÇEDİS'in Genel Müdürlüğü'ne yazı yazar. Der ki İYUK kapsamında bir ay içerisinde bu faaliyetin durdurulması konusu.
Arkadaşlar orada durum farklı. Yani bir şeylerde yeniden bir karar vermede bir sıkıntı yok.
Yeni bir karar verilebilir.
Yani onu söyleyeyim ben.
2009'a 7 diye bir süreç var. Hani orada o durum uygulanabilir.
Peki süregelen zarar ne olacak? O sırada bir süregelen zarar var.
Hani anlık olarak hani uygulanmadığı için belki o gün...
Ve ona Ziya Bey ona bir şey yapalım. Orada bir problem yok yani. Orada bir problem yok.
Hı, tamam.
Problem yok.
Yani bir karar var orada yapacak gerekli değil bir karar var.
E tamam, bu mahkemenin kararı karar değil mi? O zaman idare mahkemeden yüksekte.
Beyefendi o iptal kararından sonra bir karar var.
Hayır, yürütmeyi durdurma kararı var.
Yürütmeyi durdurma kararı verilmişken
Yürütmeyi durdurma kararı uygulanmıyor.
Yürütmeyi durdurma var.
devam etti işlem.
İptal var. Hiçbirisi uyulmadı.
İşlem devam etti, durdurulmadı.
İtiraz ettik. Dava açtığımız Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü izni verdiği için biz ona dava açıyoruz. Bu izni vermemen lazım diye yani. Gerekli değildir iznini. Cumhuriyet Başsavcılığı, Ayvacık Cumhuriyet Başsavcılığı bize diyor ki muhatabımız biz değiliz. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'yle görüşün.
Doğru. Yani bu idari mahkemenin verdiği bir şey.
Yahu biz dava ettiğimiz birisinden nasıl adalet bekleyebiliriz?
Doğru yani.
Zaten davalıyız biz yani. Böyle komik bir şey olabilir mi?
Bakın orada bir şey karışmıyor.
Ya
Hukuku uygulamak zorundayız. Bakanlık olarak hukuku uygularız. O
Pardon, mahkemenin verdiği
hanımefendi
Hukuku uygulamak, Cumhuriyet
hukuk değil mi arkadaş?
orada
Başsavcılığı'nın gelip inşaatın devam ettiğini görüp orayı mühürlemesi gerekiyordu.
Burada ben şey olacağım.
Bu yapmıyor ya.
hiçbir problem yok. Yani yeniden bir karar çıktı orada.
İşini yapmıyor diyorum ben size. Kanun uygulasın istiyorum. Ben kanun dışına çıkmak istemiyorum ki. Ben de kanun uygulasın istiyorum.
Tamam, bize sizin söylediğiniz proje özelini bilmiyorum ama bana gelmiş bütün hukuksal olarak gelmiş uyup uygula dediğin şeyleri ben uyguluyorum.
Evet.
Yok ne?
İdari yargılama usul kanunu.
İdari yargılama.
Ben onu uygulamazsam ben zanlı şey oluyorum. Sorumlu olarak ben oluyorum ve benim hakkımda soruşturma açılıyor bu
Ama devlette süreklilik vardı.
Nasıl?
sefer.
Devlette süreklilik var.
Ben uygulamak zorundayım. Yani sizinle ben, siz beni şey verdiniz de dava ettiniz diye benim bakanlığa ben size düşman değilim.
Ha?
Sonuçta devlet hiç kimseye düşman olmaz.
Neyse. Proje özeline dönelim yani.
Elbette değiliz.
Yaşar Bey, proje özeline dönelim yani.
Ben de öyle dedim.
Bu projeyle ilgili.